Sizlerin geleceğiyle ilgili biraz bilgi alışverişinde bulunacağız. Biraz ben sizden bilgi alacağım.
Gebze'de lise öğrencilerine sınav kaygısından kurtulma destek eğitimleri başladı. Gebze Belediye Başkanı Zinnur Büyükgöz'ün talimatları doğrultusunda, üniversiteye giriş sınavlarına hazırlanan lise öğrencilerine yönelik başlatılan kaygıdan kurtulmaya yönelik eğitimler hız kesmeden devam ediyor.
Paylaşmanızı isteyeceğim. Ama önce bir şöyle cevap vermeden parmak kaldırarak bir hareketle görüşlerinizi öğrenmek istiyorum. Aranızda kimler üniversite okumayı planlıyor gelecek?
Belirlenen program dahilinde uzman Mustafa İştek'in bilgilendirme yaptığı eğitimlerde sınav öncesinden kaygı seviyelerini belirli bir düzeyde tutmanın ipuçlarından ve yoğun stresin insan sağlığı üzerindeki olumsuz etkileri gibi birçok konuda öğrenciler bilgilendiriliyor.
İfade ettiğim gibi bir, gelecekle ilgili bir şey olması lazım. Kimse geçmişe yönelik kaygılanmaz. Dünkü yaşadığın olaya dair bir kaygı hisseder misin?
Büyükgöz, ilçede bulunan liselerde verilen eğitimlere zaman zaman katılarak öğrencileri yalnız bırakmayarak önemli sınavlar öncesi gençlere moral veriyor. Başkan Büyükgöz tüm öğrencilere sınavlarda başarılar dileyerek bundan sonraki eğitim hayatlarında da kolaylıklar diliyor.
Olursanız olun, bilişim alanına hakim olmanız, dijital okur yazarlığınızın yüksek olması gerekir arkadaşlar.